Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum Asus'un Tuf Dash F15 model oyuncu laptopu. Yıllardır pek çok farklı laptop modeli inceledim ve bu laptop incelemelerin altına her zaman şöyle bir yorum geliyordu. O fiyata masaüstü toplarsın. Yani bu böyle slogan gibi bir şey. Her ne kadar masaüstü ve laptopları fiyat olarak kıyaslamanın aşırı mantıksız olduğunu düşünsem de bu laptopta bir hesap yaptım. Güncel parça fiyatları ile bu laptopun verdiği performansta bir bilgisayar kasasını şu anda toplamak istediğimizde %20 daha fazla para ödüyoruz. Üstüne monitör, klavye, mouse vesaire böyle çevre birimlerini de eklediğimizde %30 civarı daha pahalıya mal oluyor. Dolayısıyla bu videoya gelme sebebiniz yorumlar bölümüne o parayla masaüstü toplarsın yazmaksa yazmayın, çünkü toplayamıyorsunuz. Hatta masaüstü parça fiyatları bir şekilde ucuzlarsa yine yazmayın, çünkü dediğim gibi laptop ve masaüstü birbirinden çok farklı şeyler. Şimdi bu modele gelecek olursak Tuf Dash F15 modelinin 2021 versiyonu bu cihaz ve Asus bu cihazı giriş seviyesi bir oyuncu laptopu olarak sınıflandırmış durumda. Giriş seviyesi bir cihaz olmasına rağmen aslında özellikleri fazlasıyla tatmin edici. Şöyle öncelikle kasadan başlayacak olursak sadece 2 kilogram bir ağırlığa sahip ve 2 santimin altında 1.99 santimlik bir kalınlığı var. Üst kapakta metal malzemeler kullanılmış, kalan kısımlar ise tamamen sert plastikten. Yani şöyle cihazı bir elinize aldığınızda gayet sağlam bir hissiyatı var. Zaten cihaz askeri dayanıklılık testlerinden geçmiş bir cihaz, yani gayet sağlam olduğunu söyleyebiliriz buradan. Cihaza şöyle biraz daha yakından bakacak olursak arka kısmın tasarımı gayet sade ve şık duruyor. Şurada artık Asus'un imzası diyebileceğimiz şu değişik mengene sistemi yine kullanılmış. Bence bu fazlasıyla şık duruyor. Genelde bu tasarımı ROG serisinde görüyorduk. Burada da görmek güzel. Giriş çıkış portlarına bakacak olursak öncelikle sol tarafta bir güç girişi, Ethernet portu, HDMI çıkışı, USB çıkışı, bir adet Thunderbolt destekli Type-C ve bir de kulaklık ve mikrofon için combo jack'imiz bulunuyor. Burada Thunderbolt olması güzel. Cihazı istersek bu porttan da şarj edebiliyoruz ve Thunderbolt'un pek çok avantajı var. Buraya bir hub taktığınızda cihazı şarj ederken aynı zamanda işte buradan monitör çıkışı vesaire pek çok şey yapabiliyorsunuz. Diğer tarafa döndüğümüzde iki tane tip A USB görüyoruz. Bunun dışında herhangi bir giriş çıkış portumuz bulunmuyor. Cihazın hem arkasında hem de yan taraflarında fan çıkışlarımız var. Yani toplam 4 tane fan çıkışımız da cihazda mevcut. Klavye arkadan aydınlatmalı, RGB desteklemiyor. Sadece bu renkte yakabiliyorsunuz. Burada gayet yeterli diyebileceğim bir touchpad'imiz bulunuyor. Ve ekrana geldiğimizde 15.6 inçlik Full HD çözünürlüğe sahip 144 Hz bir panel bizi karşılıyor. Ekran sRGB %62,5 oranında destekliyor. Dolayısıyla bu bir tasarım iş laptopu değil. Yani tabii ki iş içinde kullanabilirsiniz fakat fotoğraf düzenleme, video düzenleme işleriyle falan uğraşıyorsanız sRGB'nin %62 seviyesinde olması çok tatmin etmeyecektir. Ayrıca cihazda herhangi bir webcam olmadığını da düşünecek olursak Asus burada tamamen oyuncuları hedeflemiş. İşlemcimiz Intel'in 11. nesil 11370H modeli. Laptopu incelerken en çok bu işlemciye takıldım açıkçası çünkü 4 çekirdekli bir işlemci ve 2021 yılında 4 çekirdek yeterli olur mu diye böyle bayağı bir kafamı kurcaladı. Fakat işlemci beni birazcık şaşırttı. Özellikle Tek çekirdek performansı bayağı ciddi şekilde iyileştirilmiş bir işlemci. Zaten oyunlar çoklu çekirdeği pek kullanamıyor. Yani 16 çekirdekli bir işlemciniz olsa da genel olarak bir ya da iki tanesini düzgün değerlendirebiliyorlar. Dolayısıyla oyunlarda en önemli şey tek çekirdek performansı ve bu işlemci dediğim gibi gayet başarılı bu konuda. Bana inceleme için gelen modelde RTX 3060 bulunuyor fakat aynı modelin 3050, 3050 Ti ve 3070'li modellerini de gördüm. Yani direkt bu incelemedeki modeli almak isterseniz tam kod adına bakmayı unutmayın. RTX 3060 ekran kartının performansını az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Full HD'de şov yapıyor. Hatta artık Nvidia'nın DLSS 2.0 teknolojisiyle birlikte 2K ve 4K çözünürlüklerde de şov yapıyor. DLSS teknolojisi sadece Nvidia'nın RTX ekran kartlarında bulunan tensör çekirdekleriyle çalışıyor ve bu teknolojiyi aktif ettiğiniz oyunlarda görüntüden hiçbir şekilde taviz vermeden ciddi bir FPS artışı elde ediyorsunuz. Mesela şu an Nvidia Activision'la ortak çalışarak Call of Duty Warzone oyununa da DLSS'i getirdi ve Warzone oynarken 3060 ekran kartıyla 100 FPS civarında bir FPS alabiliyorsunuz DLSS sayesinde. 3060 Ti veya daha üzerinde bir ekran kartı ile ise 4K çözünürlükte 100 FPS'in üzerinde alabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok iddialı rakamlar. Cihazda 16 GB'lık RAM'ler kullanılmış. Bu RAM'ler 3200 MHz hızlarında çalışıyor. Artık laptoplarda da yüksek MHz'leri görmeye başladık. Özellikle giriş seviyesi bir cihazda 3200 MHz'lik RAM'ler görmek güzel. Depolama olarak 1 TB'lık yüksek hızlı bir M.2 SSD tercih edilmiş fakat 512 GB'lık versiyonda piyasada bulunuyor. Ayrıca ben daha fazla depolama alanı istiyorum derseniz bir tane de boşta M.2 slotu bulunuyor. RAM'i veya depolamayı yükseltmek isterseniz çok kolay bir şekilde arkadan vidaları söküp yükseltebiliyorsunuz. Cihazın güç adaptörü şöyle gayet ince 200 wattlık bir güç adaptörü. Yani çantayı öyle aşırı derecede şişiren güç adaptörlerinden olmaması güzel. Gayet rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ve az önce de bahsettiğim gibi cihazı zaten Thunderbolt üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Tabi oyun oynarken yine bu adaptörü takmanız çok daha iyi olacaktır. Fakat film izlerken, ofis işleri yaparken, YouTube'da takılırken vesaire çok rahat bir şekilde Thunderbolt portunu kullanabilirsiniz. Son olarak cihazda Adaptive Sync ve Wi-Fi 6 desteklerinin de olduğunu belirteyim ve sizi oyun testleriyle baş başa bırakayım.
Evet, Asus'un Tuf Dash F15 modelinin 2021 versiyonu bu şekildeydi. Ürün ilginizi çektiyse açıklama bölümüne bırakacağım linkten güncel fiyatını kontrol edebilirsiniz. Videonun içinde fiyat vermeyi çok sevmiyorum. Çünkü her an değişebiliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.